Kutupsal Koordinatlar Test Soruları on yedi. Bu videomuzda kutupsal koordinatlar konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi R eşittir üç bölü bir artı sin teta kutupsal eğrisinin teta'nın pi bölü dört ile pi bölü üç aralığı için uzunluğunu verir? Kutupsal eğrilerin uzunluğunu bulma formülümüzü yazarak başlayalım. Alfadan beta'ya karekök içinde bu alfa beta teta'nın burada verilmiş olan aralığıdır. Aralığından elde edilecek. İçeride r kare artı r'nin teta'ya göre türevinin karesi d teta. Bu sorularda bizi tek zorlayacak şey integral almadaki zorluk olacak. Çünkü formülümüz oldukça standart bir formül. L eşittir diyelim. Pi bölü dörtten pi bölü üçe. Pi bölü dörtten pi bölü üçe. Karekök içinde R'nin karesini alacağız. Bunun karesini alırsak dokuz bölü bir artı sin teta'nın karesi diyelim. Direkt almayalım karesini şimdi. Artı R'nin teta'ya göre türevinin karesini alacağız. R'nin teta'ya göre türevini alalım. Bunun türevini alırken şunu yukarı çevirelim şöyle. Öyle türev alalım. Bölümün türevi de uygulayabiliriz. üç çarpı bir artı sin teta'nın eksi birinci üssü deyip türev alalım. Üst başa geçer, üst bir azalır. Eksi üç çarpı bir artı sin teta üzeri eksi iki çarpı içerisinin türevi. bir artı sin teta'nın türevi birin türevi sıfırdır. Sin teta'nınki de cos teta. Eksi üç cos teta bölü bir artı sin teta'nın karesi. Bir de biz buraya yazarken onun karesini alacağız. Eksi üç sin cos teta'nın karesi dokuz cos kare teta olacak. Bölü. Burada bir artı sin teta'nın karesinin bir kez daha karesini alacağımız için bir artı sin teta'nın dördüncü üssü olacak. Bakalım bu integralde bizi ne maceralar bekliyor. Şunun paydasını bir artı sin teta'nın karesiyle genişleterek paydaları eşitlemeliyiz. Pi bölü dörtten pi bölü üçe. Karekök içinde şunun karesini alırsak bir artı iki sin teta artı sin kare teta'dır. Bunu dokuz ile çarpacağız. dokuz artı dokuz ile ikiyi çarptık. on sekiz sin teta. dokuz ile sin kare teta'yı çarptık. dokuz sin kare teta.
Burada da bir de yanında dokuz cos kare teta'mız var. Bölü aşağıda ise bir artı sin teta'nın dördüncü üssü d teta. Buradaki dokuz sin kare teta ile dokuz cos kare teta dokuz verdi bize. dokuz parantezini aldığımızda sin kare teta cos kare teta geliyor. Buradaki dokuz ile buradaki dokuzu toplarsak pi bölü dörtten pi bölü üçe dokuz dokuz on sekiz olur. Orayı da on sekiz parantezine çekelim. bir artı sin teta olur orası. Bölü aşağıda da bir artı sin teta'nın dördüncü üssü var. D teta. Şununla şunu sadeleştirelim. Burada üç kalır. Pi bölü dörtten bu integral alınamayacak diyecektim. Şıklara bakmamışım zaten. Şıkları integral olarak istiyormuş. Kökün içinde on sekiz kaldı. Onu da üst, yukarıya eksi olarak çevirmiş. Tamam. on sekiz kökün içinde on sekiz. Şunu da üssü eksi üç olarak çevirelim. bir artı sin teta üzeri eksi üç d teta. Buradaki on sekizi de dışarı çıkartmış. Kök on sekiz çarpı kök içinde bir artı sin teta üzeri eksi üç diye düşünüyor. Bu üç kök iki verir. Onu da başa alırsak integralin başına üç kök iki pi bölü dörtten pi bölü üçe karekök içinde bir artı sin teta'nın eksi üçüncü üssü d teta. Buradan cevabımız hangisi oluyor? üç kök iki pi bölü dörtten pi bölü üçe bir artı sin teta üzeri eksi üç d teta. Cevabımız D şıkkı. Bu integrali al deseydi alınabilir miydi? Pek alınabilir integral gibi durmuyor. Ama bir şeyler denenirdi. Kolay da gözükmüyor. Zaten alınabilir olsaydı integrali almamızı isterdi diye tahmin ediyorum. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.